Fenerbahçe bu anlamda burada çok sabırlı davrandı ve çok anlayışlı davrandı. Hem Talisca'ya anlayışlı davrandı, hem Arap kulübüyle nasıl iletişim kurulacağı konusunda doğru şekilde ilerledi. Bir de şöyle bir tarafı var. Talisca'yla ilk görüşmeden itibaren hakikaten çok sıcak bir ilişki kuruldu. Fenerbahçe yöneticileri başta Acun Bey olmak üzere. İlk görüşmeyi yaptık. Hani transfer görüşmeleri nasıl oluyor? İnsanlar çok merak ediyor genelde.
Evet.
Hani işin tabii ki finansal boyutu var. İşin futbol tarafı var, konuşuluyor. Ama biz ilk görüşmeyi yaptık. O kadar sıcak bir hava oluştu ki e, Acun Bey'in kendi rap videosunu izliyorduk bir anda görüşmede Zoom üzerinden. E, çünkü Talisca'nın da rap müziğe bir ilgisi var biliyorsun. E, mutlaka görmüşsündür, takip etmişsindir.
Evet.
E, o nedenle hakikaten çok sıcak bir ilişki yakalandı ve böyle bir ilişki yakaladık. İşte çok güzel bir ilişki oldu. Talisca oradan dönmek istemedi dediğimizde ben de bakıyorum sosyal medyaya. Ya işte biz biliriz ne ilişki kurdunuz, yani kırk yıllık Fenerli mi oldu falan diyorlar da. Yani insani ilişkiler de bu işin önemli bir tarafı.
Tabii.
Sonuçta bunlar da insan. Tabii ki para kazanmak için bu işi yapıyorlar. Bu onların mesleği ama insani tarafı da var işin. İş bir noktaya gelmişti artık. İşin artık sonuna doğru yaklaşıyorduk. Galatasaray Skriniar transferini yapamayınca e, Talisca'ya yöneldi. Biz böyle gördük bizim tarafımızdan.
Hı hı hı.
Çünkü tarihler çok tutuyor birbiriyle. Biraz Türkiye'de sosyal medyanın da etkisiyle transferler işte ben aldım, sen aldın, o kaptı, o öbürünün elinden kaptı şeklinde yürüyor. Orada da bir rekabet şeklinde yürüyor.
Tabii.
Yani ihtiyaçlardan bazen daha ön plana çıkıyor Tabii. Rekabetin getirmiş olduğu duygular. Skriniar olmayınca Talisca'ya yöneldiler. Evet, bu oldu. Tamamen doğru. Bu gerçekleşti. Bu da ayıp bir şey değil bu arada. Yani bir, bir futbolcuyu bir takım isteyebilir, alabilir, alamayabilir. Hani bu niye bu kadar insanlar da bunu söyleyince alamayan taraf Galatasaray tarafı ya da başka transferde Beşiktaş tarafı, başka transferde Fenerbahçe tarafı. He tabii tabii istedik biz he. Ya istedi işte, ne ayıp değil ki bu abi.
Yani olabilir. Tabii tabii.
Ne olacak yani? İstemiş olabilir yani. Devreye girmeye çalıştılar. Ama artık çok ilerlemişti iş. O saatten sonra ben de şimdi Talisca'yı çok iyi tanıyorum. Hem dediğim gibi onun Brezilya'daki menajerlik şirketini de çok iyi tanıyorum. Yaklaşık on on iki senedir tanıyorum onları da. İyi bir dostluğumuz da var. Ya oradan sonra o işi çevirmezlerdi yani.